<clears throat> E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hamster Kombat'ta e, nasıl daha hızlı kazanabileceğinizden, yükselebileceğinizden bahsedeceğim. Bugün şöyle yapalım. E, mine kısmına geliyorsunuz. Buradan ilk zaten bundan zaten çoğu hepsi kapalı olmuş olur sizde. İlk her, her bulduğunuz şeyi yükseltin önce belli bir seviyeye kadar. Çünkü e, bazı kartları açmak için mesela şu zaten şunlardan bahsedeceğim. Şu margin trading var. Bu X on, yirmi, elliye, yüze kadar bunlar en çok parayı getiren kartlar. Ondan sonra bakalım burada yok. Şurada legal kısmında bu lisans işte Asia, işte Asya, Avrupa, Avustralya falan filan. Bunlar, bu kıtalar, ülkeler en çok parayı getirenlerin arasında yine. Bir de şu spesiyel kısmında olan ee, kartlar var. Bunlar da yine size en çok parayı getiren kartlar. Mesela bakın şunu, mesela ne var? Şunu yükselsem o dört nokta sekiz K veriyor ama tabii benden şey istiyor, on sekiz milyon istiyor. Yani on altı milyon istiyor. Yani çok istiyorlar şu an. Tabii belli bir seviyeye geldikten sonra o milyonlar pek de fazla bir işe yaramıyor. Şeyden ötürü çünkü siz o kadar yükseliyorsunuz ki sizin saatlik kazancın mesela benim şu an bir milyon. Zaten şurada sağ üstte yazıyor şu bir milyon nokta ne yazıyor? sıfır üç. Yani bir milyon üç yüz binde bir milyon otuz bin oluyor benim saatlik kazanç. Ama o gelen kazanç bunları karşılamıyor şu an. Çünkü normalde bir milyon kazanınca dört beş sefer yükseltme yapabiliyorduk ilk başlarda. Mesela şu e, günlük combo, daily combo yazan şeyde beş milyon alıyorsam ben on tane kart yükseltiyordum ama şimdi benim kartlar pahalandığı için iyice ben iki kere yüksel, bir kere yükseltiyorum, bitiveriyor benim para artık. Ama tabi oyun e, saatlik kâra göre parayı dağıtacağı için bunu şey yapmamız gerekiyor. Bizim ee, yükseltmeleri yapmamız lazım. Yani az da verse çok da verse bizim yükseltmeyi yapmamız gerekiyor. Mesela şu an mesela ne yükseltelim? Spesiyelden bir şey bakalım. Ya da şu marketten bakayım. Evet. Aslında bunlar güzel biraz daha o kadar birikmedi. Çünkü ben biraz yükseltme yaptıydım. Bunlar da az veriyormuş. Neyse yükselteceğiz, şu spesiyellerden basalım bari. Yani burada yapılması gereken şey önce bu paranızın tabi ne kadar biriktirdiğinize bağlı olarak spesiyelleri yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. Çünkü onları yükseltmek sizi iki adım üç adım öteye taşıyacak. Ondan ötürü sürekli ilk böyle her bulduğunuzda basacaksınız. Önce spesiyellere, ondan sonra zaten spesiyellerin hepsi açık olmayacak sizde. İşte mesela bir sürü burada kart var. Bunu açmak için işte ne diyor? Git diyor işte meme coin yükselt diyor işte. on beşe kadar işte diyor. Bu margin trading on beşe kadar yükseltti. Çoğu zaten on beşe kadar ya da ona kadar falan yükseltme istiyor. Zaten otomatik on beş yapınca hepsinin kilidi açılmış oluyor. Yani bulduğunuz her şeyi hızlı bir şekilde tak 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 yükselteceksiniz. Ama tabi öncelikli olan benim şu X on ile yüz arası o gösterdiklerim katalar var ve spesiyeldeki kartlar. Bunları kesinlikle unutmayalım. Bunları yaptığınız takdirde hakikaten güzel bir e, yükseliş görürse, göreceksiniz. Mesela yedi milyona üç nokta yedi K veriyor. Bu altmış milyona üç K veriyor. Yani kaç kat arasında neredeyse sekiz kat fark var yani. sekiz dokuz kat fark var arasında. Evet, benim o mesela dört milyon dört buçuk K, bu güzel. Biriktirince yükselteyim ben bunu. Arkadaşlar video bu kadar. Ee, sizlere hangilerinden yükseltme yapmanız gerektiğinden bahsedecektim. Bir şey olursa yine şeyin altına, e, videonun altına yorum bırakırsınız. Oradan ben sizin sorularınıza cevaplarım. Görüşmek üzere. Bay bay.